İşte Aycan'la evlenmek isteyenler için 10 harika sebep. Mıncık mıncık, mıncık mıncık, mıncık mıncık. Şöyle bir mıncır bir, oh! 2 ayda 14 kilo verebilen biri kafasına koyduğu her şeyi yapabilir gibi. Belki, muhtemelen. Küçük aptallıklarından memnun olanların vazgeçilmez adresi. Aycan. Satranç değil, kızma birader sevenlerin buluşma noktası. Aycan'la miskinliğe doyulur. Hımbıllıklar şelale gibi akar. Shameless izlemek varken evi kim toplar Allah aşkına? Hepsini yapamıyor olabilir. Hedef optimizasyonu konusunda kalibrasyon sağlayamamış olabilir. Ama Aycan demek şaşırtmaç demektir. Herkesi sevmez. Hor görür, arkasından konuşur, sevgisini ona buna harcamaz. Fazlası size kalır. Manipülasyona açık, vur enseye, al lokmayı ekolünden gelen Aycan. Saf, temiz, içi dışı bir Aycan. Peki sultanımcıların piri Aycan. 500. Insider joke'umuzdan olmasın. Birlikte yapmaktan birlikte yemeğe, çoğu zaman birlikte yemeğe, bayağı bir birlikte yemeğe uzanan bu gastronomik macerada yerinizi ayırın. Sinirini paratoner gibi alır. Bonfile gibi eder, sabaha geç bıraktırır. Alarm erteleme düğmesi aşındırtır.